otuz yıl sonra öğrendiğim yiyecek saklama ipuçları. bir. Muzlar birkaç gün sonra çabuk bozulur. İlk olarak yüzeydeki olgunlaşma ajanını temiz su ile durulayın. Sonra nemi kağıt havluyla kurulayın. Muz sapını nemli bir kağıt havluyla sarın. Bu etilen salınımını azaltabilir ve muzların iki hafta taze kalmasını sağlayabilir. iki. Bir lahananın tabanına kürdan saplayın. Sapını mutfak kağıdıyla sarın. Streç filmle kaplayın ve buzdolabına koyun. Bu şekilde on gün taze kalır. Günler. üç. Çok fazla tofu aldınız ve bitiremiyor musunuz? Tofuya biraz tuz ekleyin. Biraz temiz su ekleyin. Su tofuyu tamamen örtmeli. Buzdolabında üç gün boyunca saklayın. Çürümesini önlemek. dört. Patatesler kolayca filizlenir. Bir zanaat kağıt torbasının altına bir kat kağıt havlu yerleştirin. Elmaların yaydığı aroma patateslerin altı aya kadar filizlenmesini önlemeye yardımcı olur. beş. Domateslerin altına biraz şeffaf bant yapıştırın. iki hafta taze kalırlar. altı Eti bir süt kartonuna koyun. Bir karton bir öğün için yeterli miktarda et alır. Süt kartonunun içinde bir folyo tabakası vardır. Bu eti sterilize etmeye ve korumaya yardımcı olur. Bu şekilde buzdolabında saklayabilir ve saklama kaplarından tasarruf edebilirsiniz. yedi. Karidesleri boş bir şişeye doldurup suyla tamamlayın. Sıkıca kapatın ve dondurun. altı boyunca taze kalırlar. Ay. sekiz. Sarımsak kolayca filizlenir. Sarımsağın filizlenmesini önlemek için biraz tuz ve çay yaprağı ekleyin. Plastik bir torbaya koyup altı ay taze kalmasını sağlayın. dokuz. Kesilmiş karpuz hızla bozulur ve bakteri üretir. iki diş sarımsak koyun. Streç filme sarın ve buzdolabına koyarak taze tutun. Hafta. on. Pirinç uzun süre saklandığında böceklenir. Bir maskeyi alıp yanından kesin. Teli çıkarın. İçine biraz Sichuan biberi koyun. Birkaç dilim zencefil ekleyin. En son biraz çay yaprağı ekleyin. Bağlayıp pirincin içine koyun. Böcekler artık yaklaşamaz. on bir. Yeşil soğanları zamanında bitiremiyor musunuz? Yeşil soğan köklerini kağıt üzerine dizin. Biraz su sıkıp kökleri nemli tutmak için sarın. Yarım ay iyi kalacaklar. on iki. Arta kalan soğanlar kolayca küflenebilir. Soğanları külotlu çoraplara koyun. Tek tek asın. Bu şekilde uzun süre saklanabilirler. Ayrıca çıkarmak da kolaydır. on üç. Bitmeyen birayı dökmek yazık olur. Yarım dolu olan şişeyi bira ile doldurun. Şişenin ağzını bir kağıt havluyla kapatın. Aşağı doğru kaydırın. Şişe mühürlenecektir. Baş aşağı çevirseniz bile akmaz. Daha fazla pratik ipucu için beni takip edin.